Selam millet, biz geldik.
Selamlar herkese.
Hoş geldin hayatım.
Hoş buldum.
Abuk subuk programda bir saçmalıklar oldu. Ben transparan gözüküyorum. Çözemedik. Opaklık da yok ama böyle idare edin. <laughs> Evet, çok sinirliyim şu an.
Evet, bu bölüm böyle olsun.
Yapacak bir şey yok. İlk haberimize girelim.
Girelim.
50 Cent ve Eminem, bu 8 Mil diye bir filmi vardı Eminem'in hayatını anlatan. Onu dizi yapacaklarmış. Onun duyurusunu yaptılar bir podcast programında.
Hı hı.
İzlenir bayağı %100 çünkü hani Eminem'i çok seveni var. Artı böyle bir şey de çok istiyorlardı.
Hayranları çok sevinecekler.
Yani bayılacaklarına eminim. You dizisinin 4. sezon fragmanı geldi. Hani biz bu diziyi artık izlemiyoruz zaten.
Birinci sezonunu izledim de sonrasında bıraktım.
Değil mi?
Bir kopukluk oldu. Devam etmek de istemedim. Hiçbir şekilde.
Yani
Aslında ilk sezonda sevmiştim yani ama devam edemedim nedense.
bu şey değil mi? Birilerini kaçırıyordu da hani kafese kapatıyoruz.
Evet. Hı, bir değişik.
İzliyordun sen, görmüştün de benim hiç dikkatimi çekmedi.
Hı. Birinci sezonunu izledim sadece.
Sevenlerine duyurulur diyeyim yani. Zaten birkaç gün sonra da şeye gelir herhalde. Hatta ne zamanmış yazmış mıyım, yazmadım. Çok önemsemediğim için bu diziyi. Ant-Man'in fragmanı geldi. Güzel bir fragman değil. Yani bayağı kaliteli bir şeye benziyor.
Evet. Fragmanı çok hoş olmuş.
Son şeye düzelttiler ya. Bu 4. fazdan sonra saçmalamaya başlamışlardı. Son bu Wakanda Forever işte şey var ya, Black Panther'ın ikincisi.
Hı hı. Evet.
O iyiydi. Bu da iyi gözüküyor.
Fragmanı iyi duruyor da nasıl olacak acaba?
Yavaştan toparlıyorlar. Aynen. Ya Ant-Man güzel, esprili bir şey zaten.
Hı hı.
Karakter. Hoş olacağını düşünüyorum ya. İzleriz yani her halükarda. Netflix bir projeyi daha iptal etti. Inside Job.
Ben izlemedim.
Ben de izlemedim. Çizgi film. Büyük bir ihtimal yetişkinler için yapılan bir çizgi film. Yazık olmuş. Sürekli yapıyorlar yalnız. Bu bir tane daha iptal şeyi var, haberi. Ya hani izliyorsun izliyorsun 10 bölüm 15 bölüm neyse, sonra iptal ediyorlar.
Hı, son.
Bütün şeyin gidiyor ya. Keyfin gidiyor.
Aynen.
Berbat bir şey bu. Niye böyle bir şey yapıyorlar diyeceğim de hani bütçeyle alakalı bir de izlenmiyor herhalde.
Evet. Evet. İlgi görmediği için devam ettirmiyorlar zaten.
Ama bu izleniyormuş. Öyle de şey var, tepkisi de vardı yani. Garip.
İzlendiği halde neden iptal ettiler o zaman?
Hiçbir fikrim yok. Demek yani beklentiyi karşılayamadım.
Last of Us dizimiz var.
Evet, bugün geliyor değil mi?
Bu geldi. Yurt dışında şu an yani gösterime girdi.
Hı hı.
HBO Max'te var. İzliyor insanlar. Hatta IMDb'de puanlanmaya bile başlamış. Rotten Tomatoes'ta ilk bu basın gösteriminde 26 eleştirmenden 100 puan almıştı.
Oo, çok iyi bir skor.
Çok iyi bir skor. Şu anda ben IMDb'ye baktım. 9.7 puan.
Mükemmel.
İnanılmaz iyi bir puan. Yani
Çok yüksek puan almış ya.
büyük bir ihtimal yarın kesinlikle izleyeceğiz yani.
Ay, çok heyecanlı. Aynen.
Zaten bekliyorduk.
<laughs> Bugün de hatta olabilir belki.
Yani işte <laughs> neyse oraları karıştırmayalım artık.
Ya. <laughs>
Joaquin Phoenix'in son filmi bu. Ari Aster diye bir yönetmenimiz var.
Evet.
Garip garip filmleri var. Midsommar vardı. İzlemiştik seninle, sen hatırlamadın ama tarikat vardı böyle işte insanlar kendini öldürüyordu falan.
Hı hı. Hı hı.
Yani tarzını beğenmiyorum ama bu fragman çok dikkat çekici, mistik, fantastik bir film.
Fragman şöyle çok gizemli, fantastik, ilginç.
Güzel yani. Aynen aynen.
Yani içinde ne ararsanız var. Öyle değişik, ilginç bir fragman olmuş.
Ya anladığım kadarıyla bu dört karakter de görseldeki zaten şey zaten belli, şu ikisi kendisi de yaşlı olan da kendi fragmanda belli oluyor.
Bence kişilik bölünmesi falan mı var acaba? Hı. Böyle şey fragmanda şeyi aldım ben.
Çocuk da o.
Böyle sanki kafasında yaşıyor, kuruyor her şey gibi bir izlenim uyandırdı bende.
Zaten hasta gibi değil mi? O yanıyor, bir şeyler oluyor falan.
Hı, aynen. Aynen aynen.
Hani bağlıyorlar bunu.
Yatakta böyle. Tabii tabii ayağına evet elektronik cihaz bağlıyorlar falan.
Ayağına da şey bağlıyorlar hatta.
Sanırım kendi kafasında kuruyor bir takım şeyleri.
Korku komediymiş bu arada bunun konusu.
Korku.
Korku var zaten, biraz şey yapıyor yani, belli ediyor da.
İlginç. Hı hı.
Değişik bir film. Bir de şeydi, yanlış hatırlamıyorsam kitap uyarlaması bu.
Hmm.
Ama güzel olacağına eminim çünkü Joaquin Phoenix var ya. Oyunculuğu zaten fragmanda izleyince şey yapıyorsun yani.
Aynen. Aynen. Çok değişik, hakikaten ilginç bir fragman olmuş.
Evet evet, güzel bir film. Merakla bekliyoruz. Şahsiyet'in ikinci sezonuna Ahmet Mümtaz Taylan da katıldı. Vallahi kadro iyice kaliteli olmaya başladı ya.
Ya her şeyde hafta çok böyle kaliteli bir oyuncumuz ekleniyor diziye.
Değil mi? Evet evet.
Dizi mükemmel bir şey olacak gibi geliyor bana.
Vallahi merakla bekliyoruz. Güzel diziydi zaten.
Yani bir de Ahmet Mümtaz Taylan mükemmel bir oyuncu.
Ya hani insanlar istediği için ikinci sezonu çektiler.
Hı hı.
Çünkü şeyi yoktu. Çekilecek mi belli bir şey yoktu. Ama hani inşallah bozmazlar ya.
Evet. Çok severim bu oyuncuyu.
Çünkü
Çok kaliteli hakikaten.
Haluk Bilginer bu dizideki rolüyle Emmy ödülü aldı yani.
Evet.
Bir ilkti zaten Türk oyuncular içinde.
Muhteşem.
Ya inşallah diziyi bozmazlar ya.
İnşallah. Ya ben hiç bozulacağını düşünmüyorum. Hatta üstüne böyle ekliye ekliye gideceklerini düşünüyorum ve bu dizinin ben üçüncü sezonunun da geleceğini düşünüyorum.
Aynı kadro, hatta eklemeler de olabilir yine.
Yani ikiye göre bakacağız. Olabilir, bilmiyorum. Altın Küre ödülleri var.
Ay çok üzücü o ya.
Ben görsel koymadım ama benim gönlümden geçen <laughs> ah işte şu,
Evet. Ya nasıl bu diziye ödül vermediler? Hakikaten çok ilginç ya.
onun da haberi var. Bununla birleştiririz. Bu şeyleri bir bakalım istersen.
Olur hayat.
En iyi şarkı ödülünü Naatu Naatu diye bir şarkı kazanmış. Yani Bhavira diye biri söylüyor falan, böyle değişik işte Hint müziği.
Hı hı.
Benim pek ilgimi çekmiyor. Drama dalında en iyi erkek sinema oyuncusu ödülünü Austin Butler aldı.
Elvis.
Elvis'teki rolü. Evet, Elvis rolüyle.
Ve çok benzememiş mi ya?
Ya şeyleri, o kliplerdeki görüntüleri falan gösteriyorlar.
Birebir her şeyi aynı yapmış neredeyse. Evet evet.
Performans inanılmaz. Adam bildiğin kopyalamış.
Çok güzel süzmüş yani bir de.
İnanılmaz iyi. Hak etmiş yani abi.
Aynen.
Kesinlikle hak etmiş.
Ama burada Balina'ya üzüldüm yani. O hani çekişmeli dönemlerinden sonra sırf o yüzden ödül vermemeleri de çok ilginç.
Ya Brendan Fraser'a vermeyecekleri belliydi. Hayır, bir de şey muhabbeti var zaten. Brendan Fraser istemiyordu. Daha önceden bir şey sürtüşmesi oldu Altın Küre şeyiyle, Altın Küre adaylığıyla.
Hı hı.
Gitmeyeceğim dedi zaten. Hani çağırsalar bile adaydı zaten.
Ama şöyle bir şey şimdi hak edip ve hak etmemek diye bir şey var.
Sıkıntı ya.
Eğer o kişi o ödülü hak ediyorsa ne demiş olursa olsun o ödülü sahibine vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum ben. Ya sırf ben hani istemiyorum da işte şöyle böyle gelmeyeceğim dedi diye hakkını yemek de bence hiç doğru bir hareket değil.
Ben öyle yani vermezler sanmıyorum. Ya, vermezler. Hatta bir haber de çıktı. Bu Altın Küre'deki şeylerle hani bir sıkıntı yaşarsan Hollywood'da bitersin muhabbeti var.
Hı hı. Allah Allah.
Aynen öyle. Çünkü ya öyle zaten ki sektör öyle işliyor.
Resmen tehdit etmişler.
Her yerde işte şey muhabbeti var ya, emmi dayı.
Çok çirkin ya.
Belediye gibi emmi dayı muhabbeti olur ya. Böyle yani saçmalık.
Gerçekten Balina'ya, Brendan Fraser'a çok üzüldüm ben.
Drama dalında aynen. Drama dalında en iyi sinema filmini Fabelman kazandı. The Fabelman.
Hı hı.
Steven Spielberg'in filmi. Adaylar arasında çok iyi filmler de var.
Evet.
Top Gun Maverick var. Avatar Suyun Yolu, Elvis ve Tar var.
Tar.
Tar da şey Cate Blanchett miydi neydi?
Yani biraz
Ha. Onun oynadığı şeyi güzel bir film. Sadece fragmanı, aynen sadece fragmanını izledim ama diğer filmleri izledik zaten.
güzel filmler varmış.
Fabelman hani Steven Spielberg kendi hayatını çektiği için ölmeden çekti ki adam başkası çekip rezil etmesin beni diye.
Hı hı. <laughs> Aynen aynen. Çarpıtmasınlar.
<laughs> Aynen.
Ben kendi hayatımı kendim çekerim demiş resmen.
Kendi hayatını kendi çekti abi. İyi yapmış bence.
Aynen. Kimsenin eline bırakmamış.
Müzikal veya komedi dalında en iyi film The Banshees of Inisherin aldı.
Hı hı.
Bizim izlediğimiz o tuhaf.
Evet.
<laughs> Ya film çok güzel. Şeyi çok güzel vermişler, o duyguyu.
Evet.
Aşırı iyi hissettiriyor yani.
Kesinlikle.
O yalnızlık duygusunu.
Evet, evet.
Hani arkadaşım artık yok, ben ne yapacağım?
Evet. Evet.
O boşluğa düşüyor falan.
Bu arkadaşlıktan da öte bir sevgiye geçmişti sanki, değil mi? Yani filmi izlerken.
Ya işte o şey zaten hani bir küçük bir köy zaten 20-30 kişi var.
Hı. Bu sevmek dışında böyle bir takıntı gibi de olmuş.
Takıntı olma sebebini anlıyorum çünkü hiç kimse yok konuşacağı.
Evet.
O yüzden herhalde, bilmiyorum.
Gitti evini yaktı ya.
Ya neler var? Spoiler verme.
<laughs> Sonra diyor ki ödeştik diye.
<laughs> Spoiler verme.
<laughs> Böyle ödeşme mi olur ya?
<laughs> İzlemediyseniz izleyin, çok farklı bir film, güzel ama.
İçi ne diyordu? İçinde olsaydım diye ödeşmiş olacaktım diye.
Değişik ya.
<laughs> İzleyin. Ya ben spoiler verdim, çok üzgünüm ama dayanamadım.
Müzikal komedi dalında en iyi kadının sinema oyuncusunu Michelle Yeoh aldı. Her şey her yerde aynı anda.
Hak etti. Kesinlikle hak eden bir kadın.
Güzel bir performanstı.
Çok seviyorum ben o oyuncuyu.
Aynen. Drama dizi işte bak geldik buraya. Drama dalında en iyi televizyon <laughs> söyleyemiyorum ya.
Hı.
Televizyon dizisi dalındaki ödülü House of the Dragon aldı. Hani hak etmedi demiyorum House of Dragon'a ama burada en çok hak edecek isim Better Call Saul'du. Hani
Kesinlikle hakkını yediler.
diğer dizilerde çok iyi.
Evet.
Hiçbiri kötü değil. Şu adayların şeyi çok güzel yani. Hani mükemmel adaylar var.
Hı hı. Hı hı.
Severance var mesela, bu inanılmaz ses getirdi. Ozark var, bitti.
Hı hı.
Güzel bir diziydi. Breaking Bad'le şey böyle hani neydi?
Evet.
Fargo karışımı komik bir diziydi.
Hı hı.
Ama Better Call Saul ya abi, bunların da bir şeyi vardı herhalde.
Ya diyecek bir cümle bulamıyorum ya.
Sanırım bu nedir? Altın Küre'yle bunların da bir sıkıntısı vardı herhalde.
Evet, evet.
Vermediler. Yani abi şu diziye ödül vermiyorsa ben,
Kesinlikle. Bu arada Better Call Saul 47 dalda ödül aday gösterilmişti, değil mi?
evet onun şeyi vardı zaten. 46 Emmy, 7 de Altın Küre adaylığı ödülü
Bu kadar gösteriliyor ve alamıyor.
bence saçma abi.
Kesinlikle hakkını yemişler.
Yani ben saygı duymuyorum bu ödül şeyine, törenine.
Evet.
Berbat. Şey de öyleydi ya, hatırlıyorsun. DiCaprio da yıllardır aday oluyor, bilmem ne oluyor. Şeyde Oscar alamamıştı.
Evet.
Milletin baskısıyla aldı bildiğin.
Evet, evet. Çok çirkin şeyler ya.
Hakkını yediler abi bu dizinin. Kesinlikle hakkını yediler. İğrenç bir şey bence. Farah Zeynep Abdullah'ın Aşk-ı Memnu uyarlaması Bihter diye bir film çekiliyor.
Hı hı.
Onda başrol oynayacak. Bu arada buna da bir de tepki geldi.
Hı hı.
Hani Aşk-ı Memnu diye dizi vardı ya.
Evet.
Neden işte Beren Saat oynamıyor da bu oynuyor ya arkadaşlar. O diziydi.
Hı.
Bu o kitabın bir film uyarlaması yani alakasız şeyler.
Alakasız diyorsun da yani bence Beren Saat'in oynaması daha uygun olurdu. O kadar uzun bölüm, sezon.
Beren Saat ama dizinin bir şeyi yok. Alakasız dizide.
Beren Saat'le alakası yok. İnsanların şeyini anlamadım ben.
Yani tepki göstermelerini çok normal buluyorum
Ben normal bulmuyorum çünkü bunun diziyle alakası yok.
ben. Hayır, dizisini oynayanın oynaması daha uygun olurdu bence.
Diziyle alakası yok. Diziyle.
Olabilir, alakası olmayabilir ama Beren Saat oynasaydı daha güzel olurdu.
Bilmiyorum.
Ben neden tepki verdiklerini bilmiyorum.
İyi ki de oynamamış, Allah razı olsun. <laughs>
Ha, Farah Zeynep Abdullah kötü mü oynayacak? Hayır, çok iyi bir oyuncudur. Onun da hakkını vereceğinden eminim ama Beren Saat'in oynaması daha makbul olurdu bence.
Evet. Ben öyle düşünmüyorum. Ne düşünüyorsa insanlar da saygı duyuyorum. Bir şey diyemiyorum ama hani bence saçma, iyi ki de olmuş yani. Gibi'nin 4. sezon çekimlerine başlandı.
Diyaloglarıyla insanı veremeden dizi.
Ya çok iyi ama ya. O kadar böyle gerçekçi, o kadar gerçekçi üst seviye bir iş ki çok güzel.
Çok kaliteli ya.
Ama bu arada 3. sezon çok şey değildi. Hani insanlar da zaten tepki gösterdi. 3. sezon gibi olacaksa olmasın diye.
Hı hı.
Biraz beğenmedi insanlar.
Hı hı.
4. sezonda çekimlerine başladılar.
Haydi hayırlı olsun.
Yani <laughs> Avatar haberimiz var.
<laughs>
Zaten her hafta bir oluyor ki ya olmak da zorunda, başarısı var.
Her hafta bir kez olsun Avatar'ı anıyoruz. Evet.
Şu an ben baktım IMDb'ye 1 milyar 745 milyon lira kazanmış.
Hı hı. Ay maşallah.
Söylediğim şeye doğru gidiyor.
Evet.
Dedim yani ilk 6'da bitirebilir.
6, 5, 6.
5'e çıkabileceğini düşünmüyorum ama hadi belki de çıkar. Ama ilk 6 olacak gibi.
Kesin gibi.
Şu an 7. sırada. Çok da sağlam para kazandı. Zaten devamları geliyor. <laughs> Gelmemesi imkansızdı zaten.
Çok pardon.
No problem yavrum. As solistimizin boğazı gıcıklanmış. Yayından önce biraz beni <laughs> dövdü de. <laughs>
<laughs>
Anam yanlışlıkla bastım.
Geldik mi bizim dizimize?
Ata Demirer ve Cem Gelinoğlu'nun başrolünde oynadığı Bursa Bülbülü'nün Disney Plus'ta yayınlandı. Biz izledik. Çok iyi bir film olmuş.
Çok eğlenceli.
Çok sıcak, çok içten, çok samimi böyle.
Hakikaten çok güzel. Aynen.
Harika bir film olmuş. Şeydeki hayal kırıklığını yaşamadık.
Yaşamadık kesinlikle.
Yılbaşı gecesindeki.
Hatta bunu o akşam da izleyebilirmişiz çıksaymış.
Yani yılbaşı gecesi keşke bu olsaymış da bunu izleseymiştik.
Çok aynen aynen. Onu filmi izlerken de söyledik hatta biz keşke hani olsaymış da izleseymişiz diye.
<laughs> Aynen. Ben çok beğendim. Güzel iş olmuş. Ata Demirer'in zaten işleri çok böyle bir şey seviyesi var.
Kesinlikle. Bir naiflik var ya.
Onun altına hiç düşmüyor.
Çok beğendim ben.
Çok güzeldi ya.
Bir de filmin içindeki şarkıların birçoğunu kendisi yazmış.
Aynen aynen.
Özellikle de Beyaz Zambaklar çok güzel, biz çok beğendik.
Beyaz Zambaklar harika. Şu an Spotify'da hepsini şey yapmışlar.
Ya filmi anlatmak istiyorum şu anda, böyle kendimi zor tutuyorum spoiler vermeye.
Yayınlanmış. Yani <laughs> yok, spoiler vermiyorum, izlesin insanlar. Ya kısaca bir özet diyebiliriz.
Çok güzel.
Cengiz karakteri Ata Demirer.
Evet.
Şey yapıyor işte, yıllarca böyle tavernada piyanist şey işte şantör mü diyorlar.
Hı hı.
Piyanist şantörlük yapmış işte, şarkılar söylemiş. Kendine kaset çıkartma hayali var ama bir türlü başaramamış.
Başaramıyor, evet.
Abisi var. Yurt dışından gelmiş. Almancı diyeyim yani, hani şey yapmayayım da Almanya'dan geliyor. O destek çıkmış arada, zaten izleyince anlayacaksınız.
Sonra tesadüfen bir gün bir söz yazarının
Aynen. Bir gün işte şey yapıyor. Ha.
sen anlat hayatım. <laughs> Ben girdim, çok üzgünüm.
Görselde gördüğümüz Cem Gelinoğlu'nun karakteri işte onun babası söz yazarı. Ondan bir beste alıyor falan işte. Ondan sonra orada bir ortaklık kuruluyor falan. Hani filmi anlatıyorum resmen. Bence anlatmayayım daha fazla. İzleyin, çok güzel.
Evet.
Yani hani çok sıcak zaten, Ata Demirer inanılmaz yetenekli.
Ağladık.
Aynen, çok güzel sahneleri var öyle etkileyen.
Güldük. <laughs> Çok güzel.
Şeyi falan da çok güzel. <laughs> Emrah.
Kızın sesi ne kadar güzel değil mi ya? Ben bayıldım.
O playback yapıyor. Gerçekte o kişi değil.
Ya o hangi kimseyi işte.
<laughs> O hangi kimse ne demek?
<laughs> Çok güzel.
Kusura bakmayın ismini bilmediğimiz için.
Evet.
Şeyler ya,
Aslında ben bakmıştım da ismine kim söyledi, sonradan unuttum, şu an aklıma gelmiyor.
şeyi çok güzel abi. Hani Ata Demirer'in sesi mükemmel zaten.
Hı hı.
Şarkı söyleyebiliyor yani, o yeteneği var.
Evet.
Kendisi söylediği için filmde hani düet playback yapmıyor ya, onu gördüğün için çok hoşuna gidiyor insanın.
Evet, evet.
Kesinlikle izleyin, biz çok beğendik.
Evet. Tavsiye ediyoruz şiddetle.
Aynen. Sanırım bu 2022'den sonraki izlediğimiz en iyi şeydi.
Kalkınca kızın. Evet, kalkınca kızın ismine gene bakacağım.
Türk filmiydi. <laughs> Şuradan bakayım diyeceğim de neyse.
<laughs> Baktım ben ona, biliyor musun? Ha, bu muymuş dedim.
<laughs>
Şimdi aklıma gelmiyor.
Julianne Moore'un başrolünde olduğu Sharper filminden ilk fragman yayınlandı. Bu film 10 Şubat'ta sinemalarda, 17 Şubat'ta da Apple TV Plus'a gelecekmiş. Bir hafta bir gösterecekler.
Sevdin mi fragmanı?
Ya benim tarzım değil çünkü şey yani
Benim de değil kesinlikle. Hiç ilgimi çekmedi diyebilirim.
psikolojik gerilim anladığım kadarıyla şey zaten. Ne deniyorlar bunu bu
Ya Julianne Moore'u severim. Çok güzel bir oyuncu.
yani
Bir de hani korku, gerilim, gizem. Yani bu kadın sırf o rolleri oynamak için var gibi. O kadar çok yakışıyor. Ama bu fragman bilmiyorum.
siyasi gerilim mi ne olması lazım bunun şeyi?
Nedense beni hiç çekmedi.
Yani hani tarzımız değil. Seven varsa izleyebilir.
Aynen.
Nejat İşler'in başrolünde olduğu İyi Adamın 10 Günü filminden bir teaser geldi.
Bu da geldi. Evet.
Kısa böyle. Nejat İşler'i seviyorum. Güzel bir iş olacağını düşünüyorum.
Evet.
Umarım yanılmayız. 10 Şubat'ta bu da Netflix kütüphanesine eklenecek.
İzleyeceğiz.
Sevenlerine duyurulur.
Duyurulur.
Merakla bekliyoruz.
Bir iptal daha Netflix'in Uncoupled diye bir film var. Şeyin Patrick Neil, yok Neil Patrick Harris <laughs> adı. Bu şeyde How I Met Your Mother, Annenle Nasıl Tanıştım diye bir şey vardı, dizi vardı oradaki başrollerden.
Telaffuzu zormuş. Hı hı.
Çok sevilen bir oyuncu, komedi oyuncusu zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu şeyi hiç sevmedi insanlar. Zaten ben bu haberi paylaştığımda yazmışlardı iyi ki iptal olmuş, iğrençti falan diye.
Sevmemiştim.
Yani yapacak bir şey yok. Bu haftanın son haberi Mandalorian yarın yani 16 Ocak'ta fragmanı çıkacak.
Bekliyoruz heyecanla.
Ve ben merakla bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Zaten fanıyım yani, çok severim.
Aynen. Çok güzel.
3. sezon inanılmaz iyi olacak diye böyle sürekli hype'ladılar. İnşallah öyle olur. Ki yani ya kötü olacağını düşünmüyorum.
Hayal kırıklığına uğramayız inşallah.
Disney Plus'ta şeyini izledim ben. Bu çekim süreciyle ilgili belgeseli var. İzlemek isteyen varsa kesinlikle izlesin. Hani şeyi, arka planları seviyorsanız, kamera arkası çekimlerini falan. Çok büyük emek var. Çok güzel teknoloji kullanılmış.
Evet.
Bu Unreal Engine motoruyla çekilmiş. Hani full ekran var.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden şey vardı ya, hala kullanılıyor gerçi de, benim şu an yaptığım gibi green screen.
Hı hı.
Onun yuvarlak bir şekilde şeyi düşün. Tamamı ekran, o oynayacağı sahneyi oraya yansıtıyorlar.
Hı hı.
Gerçekmiş gibi. Oyuncu tam havaya giriyor.
Ya.
Hani oradaymış gibi hissettiği için daha iyi oynuyorlar.
Hı hı.
Çok güzel bir teknoloji. Yani o belgeseli kesinlikle izleyin. Mandalorian'da merakla bekliyoruz. Bu hafta başka haberimiz yoktu. Sen film önereceğim demiştin bugün.
Evet. Şu an yarım bırakıp geldiğim
<laughs> Zorla getirdim, zorla.
gizli sayılar. Kesinlikle çok güzel. Bugün böyle Instagram'da denk geldim. Dedim ki ben hemen bunu bir daha izlemeliyim. Aşırı derecede güzel öneriyorum. Şu an ben yarısındayım.
Biyografi filmi Amerika'nın NASA'ya gidiş sürecini anlatıyor.
Evet.
Orada 3 tane siyahi bayanın, yani kadın oyuncunun, işte kadın oyuncu değil, kadının NASA'da çalışan gördükleri o şeyi falan, hani ne deneyim, ırkçılığı falan anlatıyor.
Evet. Ha, NASA'da çalışıyorlar. Evet.
Bir yandan da onların başarısıyla gidiyorlar.
Kesinlikle evet.
Çok güzel işlenmiş. Viola Davis var başrolde.
Ya nasıl bir rol?
Harika bir film.
Allah'ım böyle bir şey yok ya.
Muazzam.
Böyle izlerken böyle ruhum böyle şey çekiliyor gibi hissediyorum.
Gizli sayılar diye aratınca çıkmazsa Hidden Figures diye yazarsanız Hidden Figures diye çıkabilir.
Evet. İzlemeyenler varsa tavsiye ediyorum. Çok güzel.
Türkiye'de maalesef hiçbir platformda yok.
Evet.
Siz nasıl izleyeceğinizi biliyorsunuz. <laughs> Bir şey söylemiyorum. Bu haftalık bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Mutlu pazarlar. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Biz filme gidiyoruz.
<laughs> Görüşürüz.